Kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde astral seyahati işleyeceğiz. Astral seyahat e, eski alim ve evliyalarımızın diliyle tayyi mekan. Yani bu Müslümanlıkla alakalı bir şey değil. Bu e, eski keşişler, papazlar kırk gün aç kaldığınızda üst bir boyutlara çıkmayla alakalı. Bu önemli bir, bir şey değil yani. Bu sanki keramet, mucize, cinler, rüya gibi insanın, yani Allah'ın insanlara vermiş olduğu bir hediyedir. Ama buna takılı kalmaması gerekiyor. Zaten üç beş yıl, on yıl sonra ışınlanma çıkacak. <laughs> İstediğimiz yere gideceğiz. Biz uzaya çıkacağız. Uzaylılar bize gelecek. Yani şu anda bir sanatçı kardeşimiz var, Yusuf Güney, devamlı astral seyahat yaptım türünde konuşuyor. Ya bunu bize bin yıl önce zaten İbn Arabi Hazretleri e, kitabında bir gün tayyi mekan yaptığını, farklı bir gezegene gittiğini, o gezegende işte e, değişik insanların olduğunu, o insanlar da bizim peygamberimize biat ettiğini, yerlerin altından olduğunu bize söylüyor. Bunlar bir takıntıdır yani. Takılmayacağız bunlara. Hiçbir şeye takılmayacağız. Bu geçen bir videoda izledim. E, vatandaşın bir tanesi çıkmış işte, ben Sirius gezegeninden geldim, o da komutanım, bir bölgeye tanrımızı koymadık diye komik komik bir şey diyor. Oradaki sunucu da e, herhangi bir müdahale etmiyor. Yani bu oranın Nemrutları vardır. Oranın da firavunları vardır. Oranın da sahte yalancı tanrılar edinmişlerdir. Yine onlar da bizim gibi azmış, inkar etmişlerdir. Yani oranın da, yani Allahu Teala on sekiz bin alem, yüz bin çeşit insan türü yaratmış. Biz bu yüz bin çeşit insan türünün bir tanesi sadece Adem neslinden. Bizim gibi farklı farklı işte az çok e, Sümer tabletlerinde veya Tevrat'ta belirtilen gibi Annukiler, büyük insanlar, dünyanın da kuruluşunda olmuşlar. Yani bunlar bize önemli değil. Önemli olan hiçbir şeye takılmadan Allah'ın zatına, birliğine takılmak. Yoksa takıldığı zaman binlerce şey bulursun. Yani e, rüyada zaten gidip geliyoruz bir yerlere. Önemli olan gerçek. Gerçek olan da sadece Allah'ın zatıdır. Cennete girebilmek, cennetten Allah'ın cemalini seyretmek, Allah'ın cemalinden sonra Celilullah'ını, iç güzelliklerini ve zatını tek olarak kabul etmek. Yani Allahu Teala şeytanı yaratmış, orada da şeytan yok mu? Orada şeytan var. Orada sahte tanrılar yok mu? Yani robotlar çağa başlayacağız. Yapay zeka başlayacağız. Yapay zeka belki bizden daha ileri gidecek. Ama en son gittiğinde artık kıyamet kopacak. Yani biz burada özümüzü kaybetmeden tek olan Allah'a bağlanacağız. Nerede olursun olsun. Önceden insanlar dermiş ki dağa çekilelim veya başkaları alim dermiş ki yok şehirde olalım. Şimdi diyeceğiz ki uzaya çıkalım. Uzaydaki insanlar farklı, farklı tanrılar bilmem ne. Hayır.
Önemli olan hangi hal ve ortamda olursan ol. İster uzayda, ister Sirius gezegende, ister yerin altında yaşayan varlıkların yanında ol. Hangi ortamda olursan ol, tek olan Allah'a bağlan, tek olan Allah'a iman et ve tek olan Allah'ın modunda olmak. Onun yanında olduğunu hissetmek. Ya Allah yanımızdayken biz başka, tamam turistik seyahat gezi olarak İstanbul'a gezdiğin gibi git uzayı gez. Ama oradaki insanlardan etkilenmene, oradaki yaratıklardan diyelim artık, insan türü yaratıklardan gördüğünce korkarsın zaten. Şu anda biz üç harfleri görsek korkar, korkarız. Veyahut da şu etrafımızda gördüğümüz her şeyi görsek korkarız. Yani görmemek de bir nimettir. Onun için tek olan Allah her yerin Allah'ıdır. Kainattaki, uzaydaki, yaratılan her şeyin Allah'ıdır. Her şeye kafayı yorarsak yoldan çıkarız. Bizim yolumuz Kur'an çerçevesinde tek olan Allah'a inanmak.